Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe 5. Akl-ı selim, feraset ve adalet hakkında. 341. Nimetin büyüğü akl-ı selimdir. Selim, akıl ile merzûk olan, ondan hissedar olan kişi umduğuna nail ve onun muradı hasıl olmuştur. 342. Müminin firaseti. Müminin firasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar, görür. Firaset, bir şeyi dikkat ve teemmül ile isabetle idrak etmek manasına gelen teferrüs, ten isimdir. Rey ve idrakte ince, derin ve isabetli olmak demektir. Şu suretle tarif edilmiştir. 1. Kalpte olana muttali olmak. 2. Yakinen keşfetmek, gaybı görmek. 3. Kalbinde manaların idrakine yarayan ve parlayan nurlar yükselmek. Müminlerin firasetinden sakınmak tavsiyesi, günah yapmaktan içtinab etmek lüzumuna işarettir. Çünkü öyle firaset erbabı vardır ki, manevi müşahede ile günahkârın içini görür. Onu utandıracak sözler söyler ve utandırır. Bununla beraber bu hadisi şerif de zeka ve ihtisas ehline karşı saygı göstermeye de delalet olsa gerektir. 343. Mümin iki defa aldanmaz. Mümin bir yuvadan iki defa ısırılmaz. Yani uyanık olan bir mümin iki defa aldanmaz, dikkatle gözünü açar. Müşrik şairlerden Ebu Gırre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hicveden azılı düşmanlarındandı. Bedir muharebesinde esir olmuştu. Kızlarım var, öksüz kalacaklar, fakirim diye yalvarınca, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir daha Müslümanlar aleyhinde hicivde bulunmamak şartıyla ve kendisinin de kuvvetli teminatı üzerine fidyesiz serbest bırakmıştı. Hatta bu müşrik bundan fevkalade memnun olarak irticalen lehinde bir şiir de söylemişti. Sonra tekrar küfriyatına başladı. Uhud muharebesinde Müslümanların eline esir düşünce yine yalvarmaya başladıysa da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer affetmedi ve bu hadisi şerifi buyurdu. 344. Hakiki bahtiyarlık. Bahtiyar adam kendinden başkasıyla, yani başkasının halinden veya başkasının başına gelenden ibret ve öğüt alandır. Bedbaht ise kendisiyle, yani kendisinin halinden başkasının ibret ve öğüt aldığı insandır.
345. Herkese halince muamele. İnsanları layık oldukları yerlere koyun. Herkese halince muamele edin. 346. Biz insanlara akıllarının alacağı tarzda ve o miktarda söz söylemekle emrolunduk. 347. Sen akıllarının ermeyeceği bir söz ve herhangi bir zümreye hakikatte söyleyici değilsin. Yani söylemiş, marifet ve hizmet yapmış değilsin. Çünkü o söz onlardan kimi üzerinde ancak fitne olmuştur. Münavi diyor ki, akıllar takatları derecesinden fazlasını taşımaz. O takatların üstüne çıkılırsa her halde mevcut olan salah bile yerini fesada terk eder. Bu yüzden alim ve ariflerden birçoğu anlaşılması güç ve tevili müşkil olan bir kısım tasavvuf kitaplarının ehil olmayanlarca mütealasını yasak etmişlerdir. 348. İnsanlar Adem'in evlatlarıdır. Bütün insanlar Adem'in evlatlarıdır. Adem de topraktan yaratılmıştır. 349. Katil de maktul de Müslüman olursa, İki Müslüman ellerindeki iki kılıncıyla yahut silahıyla karşılaşıp da bunlardan biri arkadaşını öldürürse, öldüren de öldürülen de ateşte, cehennemdedir. Denildi ki, Ya Resulallah, haydi bu öldürendir, cehenneme girecektir. Ya öldürülenin suçu nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çünkü o da arkadaşını öldürmeye hırslıydı, azmetmişti. 350. Zulüm zulümattır. Zulüm, kıyamet gününde zulmetler yani karanlıklardır. 351. İnsanlardan azap yapanların akibeti. Dünyada insanlara şiddetli azap ve işkence eden, kıyamet günü insanlar içinde ve Allah katında en çetin azap görecek olandır. 352. Haksızın hak iddiası. Kim kendisinin hakkı olmayan herhangi bir şeyi benimdir diye iddia ederse bizden, bizim yolumuza gidenlerden değildir. O şimdiden ateşten, cehennemden oturacağı yeri edine dursun. 353. Beyine kime, yemin kime?
Eğer insanlara mücerret davalar ile her istedikleri şey verilseydi muhakkak ki bazı kimseler şu veya bu zümrenin mallarını ve kanlarını dava ederdi. Lakin beyine yani iddiayı ispat külfeti davacıya yemin de inkar edene aittir. 354. İnsanlar eşittir. Bütün insanlar tarak dişleri gibi müsavi ve eşittirler. Ancak ibadetle birbirinden üstün olurlar. Kendisine layık gördüğün meziyet ve faziletin benzerini senin için reva görmeyen hiçbir kimseyle sakın arkadaşlık etme. İşte İslam demokrasisinin, insan haklarının ve insan eşitliğinin kutsi kaynaklarından biri. Üstünlüğü temin eden ibadet mefhumu gerek şahıs, gerek ailevi, gerek maşeri ve milli bütün insan vazifelerine şamildir. Çünkü bunların hepsi dinimizde ibadettir. Bu hadisi şerifte arkadaşlığın karşılıklı hak ve vazifelerine de işaret buyurulmuştur. 355. Ceza, suçu işleyen herkesedir. Sizden önceki ümmetlerin mahvu helak edilmesi ancak şu sebepten idi ki onlar içlerinde şeref sahibi hırsızlık ettiği zaman onu bırakıverirler, aldırış etmezler. Aralarında zayıf kimse çalınca hakkında ağır ceza tatbik ederlerdi. Allah'a and ederim ki Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kızı yani benim kızım Fatıma hırsızlık etse muhakkak elini keserim. 356. Hakim isabet etmezse de bir ecir alır. Hakim hükmünü verirken bütün cehd ve gayretini sarf ederek hakka ve doğruya isabet ederse ona iki ecir vardır. Hükmünde yine o suretle cehdeylemesine rağmen hata ederse kendisine bir ecir vardır. 357. Kul hakkı ateştir. Ben ancak bir beşerim. Hakikat bana aralarında davalaşan öyle hasımlar gelir ki, onların kimi kiminden daha beli ve çenesi daha kuvvetli olur. Delillerini güzel, açık ve süslü anlatabilir ve ben de onu doğru söyleyen bir adam sanıp lehine hükmederim. Binaenaleyh ben bir Müslümanın hakkını haksız olan herhangi bir kimsenin lehinde hükmedersem, biliniz ki o hak bir ateş parçasıdır. Artık onu dileyen sırtına yüklensin yahut onu fark ederek hakka rücu etsin. Bu hadisi şerifin sarahatine göre zahiri delillerle lehine hüküm verilmiş olan kimseler eğer hakikatte haksız iseler ilahi ve manevi mesuliyetten asla kurtulamazlar.
O haksızlığın cezasını dünyada çekmeseler bile ahirette mutlaka çekerler. 358. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Siz ey millet ne halde bulunursanız başınıza da öyle idare eden adamlar geçirilir. Hükümetler içtimai bünyelerden doğarlar. Bünye yani millet ne kadar iyi ve sağlam olursa onun hükümeti de öyle olur. Bünyeyi ihmal edip de her işi hükümetten beklemek hatadır. Evvela fert olarak kendimizi, sonra cemiyetimizi ıslah edelim, o vakit görürüz ki her şey düzene girmiştir. 359. Sadık emirin yardımcısı. Allah, halkın işlerini gören herhangi bir emire hayır dilediği zaman ona sadık, özü sözü doğru bir yardımcı verir ki, amir bir şey unutursa o kendisine hatırlatır, amir hatırlatırsa ona yardım eder. Allah ona hayırdan başkasını murat buyurduğu vakitte kötü yardımcı verir de amiri unutursa hatırlatmaz, hatırlarsa kendisine yardım etmez. 360. Herkes raiyesinden mesuldür. Hepiniz çobansınız, bekçisiniz, murakıpsınız. Hepiniz sürüsünden, idaresini ve bekçiliğini deruhte ettiği fert ve zümrelerden sorumlusunuz. 361. İşe göre adam aramak. Gerçekten biz işimizin başında ona talip olanı asla kullanmayız. Ehliyeti olanı kendimiz arar buluruz. 362. Kıyamet ne zaman kopacak? İş ehli olmayana tevdi edilince kıyametin kopmasını gözetle. 363. Eminlik ve hainlik. Eminlik ve itimat rızık getirir. Hainlik ise fakirlik getirir. 364. Rızık talebinde itidal ve teslimiyet. Ey insanlar! Andolsun ki Allah'ın size emrettiği neyse ben size ondan başkasını emretmiyorum. Sizden nehyettiği şeylerden başkasını da yasak etmiyorum. Rızkı aramakta iyi ahlaklı olun. Hilekarlığa, ihtirasa, gayrimeşruya sapmayın. Ebu'l Kasım ruhu, kudreti elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, herhangi birinizin rızkı ecelinin onu aradığı gibi kendisini arar. O halde ondan, rızıktan size çetin bir güçlük gelirse, rızkınızı çıkarmakta çetin zorluklara uğrarsınız. Rızkınızı çıkarmakta çetin zorluklara uğrarsanız, onu aziz ve celil olan Allah'a itaatte arayın. Allah'ın emirleri dairesinde hareket edin.
365. İşi sağlam yapmak da ibadettir. Allah, amel sahibinin yani iş adamının iş yapınca iyi ve güzel yapmasını sever. Bu hadisi şerifteki yuhsine kelimesinin mastarı olan ihsan şu manalara gelir. 1. İyilik etmek. 2. Bir şeyi iyi ve güzel yapmak. 3. Bir şeyi iyi ve gereği gibi bilmek. 4. Bu hadisi şerifte beyan buyurulduğu veçile Cenab-ı Hakk'a onu görür gibi kulluk etmek. Bu dört mananın her birine göre hadisi şerifin mealleri. 1. Cenab-ı Hak herhangi bir amilin iş ve hareketinde daima iyilik etmesini, nefsinden başkalarına da faydalı olmasını sever. 2. Cenab-ı Hak herhangi bir iş sahibinin yaptığı işi güzel yapmasını, baştan savma yapmamasını sever. 3. Cenab-ı Hak iş sahibinin yaptığı işini iyi bilmesini sever. 4. Cenab-ı Hak herhangi bir amel ve harekette bulunan kimsenin Allah'ı görür gibi davranmasını sever. Birinci mana, maddeci, hotkam ve muhteris insanları takbih eden her işte cemiyetin ve içtimai nizamın daima düşünülüp korunmasını tavsiye eyleyen âli bir düsturdur. İslam'da diğer gamlık esastır. Bir hadisi şerifte mealen, İnsanların hayırlısı insanlara en çok faydalı olandır buyurulmuştur. İkinci mana, herhangi bir meslek ve sanata mensup olan adamların o meslek ve sanatlarında daima yenilikler yapmasını, işi hep güzele ve kemale götürmesini, terakki hamlelerini bir an gevşetmemesini öğütleyen bir teceddüt ve tekamül rehberidir. Üçüncü mana, bize intisap ettiğimiz iş ve mesleğin sırlarını öğrenmeyi, o iş ve meslekte ihtisas elde etmemizi, körü körüne hareket ve taklitlerden kaçınmamızı, cehaletin ve geri bırakan göreneklerin demir perdelerini yırtarak her işte aklı selim ile işe yarayan faydalı bilgi kaidelerini rehber edinmemizi işaret buyuran bir mealdir. Dördüncü mana, bütün bu manaların manevi istikamet ve çini gösteren yüksek bir irşaat kaynağıdır. Amel ve hareketlerimizde Cenab-ı Allah'ımızı görüyormuşuz gibi davranmamızı, onun gizli ve aşikar her şeyimizi görmekte, işitmekte ve bilmekte olduğunu düşünmemiz ve buna tam bir ihlas ile inanmamız bizi yanlış yollara sapmaktan kurtaracağı gibi aramızda ve hayat mücadelemizde de daima taze kuvvet ve hamleler kazanmamızda en büyük murakip ve amil olur.